Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, üretimhanemizin son durumundan biraz da bahsedeceğiz. E, bazı değişiklikler yapacağız, onlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Onun haricinde e, kuşlarda belki eş denemesi yapabiliriz. Buradaki kuşlarda eş değişikliği yapacağım, o aklımda. E, başka belki e, neredeydi onlar? on yedi numarada eş değişikliği yapabilirim. Onlardan e, belki videomuz içerisinde eş değişikliği yapıp güzel bir şekilde sizlere izlettirebiliriz arkadaşlar. Ee, ama öncesinde dediğim gibi yapacağımız değişikliklerden bahsedeceğim ve çok güzel gelişmeler var. Ee, hatta ilk çok güzel olan gelişmelerden başlayalım arkadaşlar. Burada biliyorsunuz üst vasıf şovumuzu bir eşe attık. Böyle gösterelim. Hatta demiştik getirirse yola bu dişi getirir diye. Dün e, çiftleşme girişimi vardı. Dişi büyük ihtimalle hamile bu arada arkadaşlar. Dışkı bayağı bir büyümüş çünkü. Onu da şöyle göstermek istiyorum sizlere. Dışkı ciddi anlamda bayağı bir büyümüş. Hatta yumurta da gelmiş. Ben bu kadar erken beklemiyordum. Yumurtanın kızgınlık e, yumurtası olma ihtimali çok çok yüksek arkadaşlar. E, şimdi bu dişiyi biraz da takip etmemiz lazım. Nasıl? İlk kuluçkası olacağı için arkadaşlar yumurta tıkanması olma ihtimali var. Yüksek değil ama var tabii ki. E, yumurta tıkanıklığı olduğu zaman bizim kendimizin e, müdahale edip yumurtayı çıkartmamız lazım arkadaşlar. E, dün akşam üretimhaneye geldiğimiz zaman dişinin e, tamamen bu erkeğin yanında dururken kuyruk kaldırdığını gördük ve erkek de ciddi anlamda kur yapıyordu arkadaşlar. Yani görünce cidden gözlerime inanamadım. Hatta onlar o şekilde görünce e, bizim arkadaşlara da WhatsApp'tan attık. Onlar da gördüler arkadaşlar. Bunlardan bakalım şimdi yavru bekliyoruz. Ama dediğim gibi yumurta tıkanıklığı ihtimalini her zaman düşünmemiz lazım. Dişinin ilk kuluçkası. Ee, bir sıkıntı olur mu? Erken teşhis olursa bir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Yumurtayı çıkartırız. E, kuşu kurtarırız. Yumurtlamaya tekrardan devam eder. Onda bir problem olmaz. E, bu arada e, bugün kuşlarımıza kür geçmeye başlıyoruz arkadaşlar. Hatta birazdan ben sularını hazırlayacağım, vereceğim. Bir sonraki videomuzda büyük ihtimalle ilaçlı suları göreceksiniz arkadaşlar. Yeşil yeşil bir su, su göreceksiniz. Şu beyaz şeffaflarda daha net gözükür. Diğerlerinde gözükmez. E, salmayı satacağız arkadaşlar. Bu salmayı artık videolarımızda göremeyeceksiniz. E, salmamız kötü mü? Kötü değil. Gayet güzel ama bize artık yetmiyor. Zaten şu anda görüyorsunuz bayağı bir e, kuş var ve daha da atılacak kuşlar da var arkadaşlar. E, yetmediği için salmayı büyütme kararı aldık. Hakan abi üretim ailesini kapattı biliyorsunuz. Kuşlarını sahiplendirdik. E, kafeslerini de o ayrı ayrı sattı. Onda da e, şu kafesler var. Tamamını Amasya'dan bir e, arkadaşa gönderdi arkadaşlar. Elinde salma kafesi kaldı. Salma kafesi de biz alacağız. Onun boyutu nedir? Hemen ondan bahsedeyim. Ya şu dolabın hizasından düşünün arkadaşlar. Buradan başlıyor. Şu hizaya kadar. Yani bayağı büyük bir salma ve e, kuşların daha da rahat edebileceği bir salma. Bunda da rahat ediyorlar. Hani rahat etmiyorlar değil. Ama dediğim gibi büyük salma her zaman daha iyidir arkadaşlar. Bize ciddi anlamda artık yetmemeye başladı. Bu salmayı da isteyen olursa E, satacağız. Elden alıp, yani gelip elden alırlarsa daha iyi olacak. Çünkü bunu e, göndermek bayağı bir maliyet alır arkadaşlar. Çünkü kargoda ciddi anlamda artışlar oldu. Ben gene parçalayıp gönderirim. Benim için problem olmaz. Ama dediğim gibi kargo ücreti çok çok fazla çıkar. Yani salmanın neredeyse bir buçuk iki katı kadar para çıkacaktır yani, öyle düşünüyorum. Çünkü e, bazı malzemeleri ağır. Şurada mesela bir sunta burada var, bir sunta aşağıda var. Yanlar M D F. Bunların bir ağırlığı yok ama fazla yer kaplıyorlar. Yani hani ağırlıktan ziyade yer kapladığı için de ekstradan ücret talep edeceklerdir. Yani etmeme şansları yok. E, salma kafesine satacağız, bilginiz olsun. Bunu artık görmeyeceksiniz. Yeni salmamızda ışıkları yok. E, şu salıncağı yok. Salıncağı yapar mıyız bilmiyorum. Yapma ihtimalimiz var. Yani yapmam diyemem. Yaparım büyük ihtimalle. Ee, ışıkları zaten bununkileri söküp ona aktaracağız arkadaşlar. Elektrik tesisatı bakın kenardan beyaz bir kablo gidiyor kanal içerisinde. Gene aynı şekilde yeni gelecek kafese aktaracağız. Hani onun bir zorluğu yok. Onun kolay, onda bir sıkıntı yok ama bizi uğraştırırsa sadece şu salıncak işi uğraştırır. O da gayet güzel duruyor ama benim aklımda daha farklı planlar var aslında. Hani böyle e, tünekli salma değil de doğal bir salma yapmak istiyorum arkadaşlar. Doğaldan kastım nedir hemen söyleyeyim. Benim bir önceki salmamı belki hatırlarsınız. Tek katlıydı, ahşaptı ve e, dallar vardı arkadaşlar içinde. Çok doğal, çok orijinal gözüküyordu. Benim de çok hoşuma gidiyordu. Bu salmaya da o şekilde bir e, doğallık katabiliriz. Yani yeni, yeni gelecek salmaya. O doğallığı katabiliriz. Yorumlarınız benim için önemli. Hani nasıl istersiniz? Bu şekilde mi olsun sistem? İşte salıncak ve tünekler, yoksa doğal mı olsun? İşte alttan, sağdan, soldan şöyle e, kolum kalınlığında dallar mı gelsin arkadaşlar? Benim için e, o görsel daha güzel gözüküyor. Yapmayı istediğim e, salma tipi de o şekilde. Büyük ihtimalle de o şekilde yapacağız arkadaşlar. Birkaç tane zaten e, dal kenara biz ayırdık. E, farklı farklı dallar hoşumuza gittikçe onların alıp kenara atıyoruz şu anda. Yeni salma ne zaman gelecek hemen söyleyeyim. Yeni salmayı pazar akşamı sökeceğiz arkadaşlar. E, söküp temizliğini yapacağız, boyasını yapacağız. Rengi koyu kahverengi. E, ben açık renk istiyorum. Beyaz, yani beyaz olmasa da böyle açık başka gri olabilir veya başka bir renk olabilir ama e, ortağım beyaz renk istiyor. Beyaz renk daha bütün durur dedi. Beyaz yapacağız. Belki aralara birkaç yeşillik falan bir şeyler atabiliriz. Dal falan da atacağımız için daha hoş görüntü sağlayabilir. E, elinizde böyle güzel örnekler varsa veya güzel fikirleriniz varsa bizimle paylaşırsanız çok memnun oluruz arkadaşlar. İşte atıyorum salmaya şöyle yapabilirsin veya bu şekilde e, boya ile renklendirme yapabilirsin gibi e, yöntemlerde e, bize bulunabilirsiniz. Dediğim gibi pazar günü alacağız. E, tahminen ne zaman burada düzeli bir şekilde görürsünüz? En geç on gün sonra falan burada olur arkadaşlar. Çünkü biz onun temizliğini yapacağız. E, e, bu bit pire ilaçları falan var. Dezenfektan ilaçları var. Onları falan sıkacağız, edeceğiz. Boyayacağız. Onun kuruması var. E, onun da kuruması zaten bayağı bir zaman alacak. M D F olduğu için o da. E, kuruduktan sonra da kuşlarımızı kafeslerine atacağız. O salma kafes nasıl arkadaşlar? Böyle kapısı yok. En çok zaten sevdiğim özelliği o. Böyle bir kapı yok yani onda. Küçük bir kapı yok daha doğrusu. Şöyle boydan Hakan abinin profillerden yapmış olduğu çengelini açıyorsun. Kapak açılıyor. Bu oyundan yapmış olduğu bir tane salma kafes var. Şey, e, kafes modeli var. Altta aynı şekilde, üstte aynı şekilde. E, gayet sağlam, sağlıklı taban ızgarası var. Daha büyük ihtimalle çam cipsi uzunca bir süre kullanmayız. Gene kağıt koyarız, ızgarayı koyarız ama e, çam cipsi veya e, talaş benzeri ürünlerde gene kullanmaya devam ederiz tabii ki arkadaşlar. Kısa bir süre kağıt kullanmayı tercih edeceğiz tabii ki. Temizliği biraz daha kolay oluyor çünkü arkadaşlar onun o şekilde. Tepsiyi çekiyorsun, alttan kağıdı yeniliyorsun, geri itiyorsun. Bunda tepsiyi çekiyorsun, komple çöpe yıkıyorsun, süpürüyorsun, ediyorsun, tozluyor falan. Hatta salmanın kenarlarında da bakın talaşlar vardır. Onları falan süpürüyorsun, ediyorsun. Bayağı bir uğraştırıyor açıkçası. Ee, başka şu an e, eş değişikliği yapabileceğimiz şuradaki dişimiz var. Onu hangi dişiyle eşleyebilirim bilmiyorum. Şöyle salmaya bakacağım birazdan. Gözümü bir gezdireceğim. Hatta burada varsa kendi es- eski eşi mesela burada. Bunu dahil alıp değiştirebiliriz arkadaşlar. E, kuşlarımıza bugün ayrıyetten mama da yapacağız. E, güzelce bir beslensinler etsinler. E, salmayı göstereyim. Salma bıcır bıcır. Sana ne oldu? Kaç bakayım. E, sahiplendirilecek kuş çok kuş var arkadaşlar. Biz paylaşım çok fazla yapamıyoruz bu ara. Yoğunuz. E, ama sorun oldukça da söylüyoruz tabii ki. Bakın burada bir tane Japones erkeğimiz var. Yukarıda bir tane şov erkeğimiz var. Yuvadan yeni düştü. Bu daha yavrudur. Karşıda bir tane kırık şov e, dişimiz var. Bakın mavi. Gelelim. Lutino e, Japones dişi. Onun haricinde bakıyorum bakıyorum. Bakın karşıda bir tane şov dişi. Yuvadan yeni düştü o da. Gri en köşedeki. İlk güne girdi hatta. Burada şov dişi. Bakın gri. Onun haricinde bu erkek olabilir gerçi. Tam hatırlamıyorum. Şuradaki gri dişi. Önünü dönse göreceğim ama önünde dönmüyor. Bakın burada mavi şov e, yavrumuz hemen solda. Onu sahiplendirebiliriz. E, burada yeşil spangle şov erkek. Şöyle gösterelim. Anne babası şu iki numarada bakın kumda oynatıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? İki numarada kumluk yukarı aşağı oynuyor. <laughs> Anne babası orada. Çok e, sağlam bir psikolojiye sahip değiller. Yavrularında öyle bir sıkıntı yok yalnız. Şöyle gelelim. Burada da işte Hakan abinin üretimhanesiyle e, bu bizim Muharrem kardeşimizin göndermiş olduğu kuşlar var. E, Maraş Elbistan'dan gelme arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bakın öndeki dişi sahiplendirilebilir. Yanındaki erkek, onun eşi var mesela, garanti takım demişti bana. Onun eşi de şu arkadaki ikinci sıradaki dişi, yerli dişi arkadaşlar. Erkek de bu tarafa gelmiş zaten. Onu sahiplendirebiliriz. Burada spangle erkek, spangle erkek, spangle yerli erkek. E, karşıda Japonesi var arkadaşlar. Onu verebiliriz. Burada mavi beyaz parçalı var. Onu verebiliriz. Yanında spangle erkeğimiz var. Onu verebiliriz. E, bunlar şu anda mevcut. Bakın yerde spangle erkeğim de var. O çok güzel bu arada.
Bu erkek. Onun haricinde erkekleri tekrardan göstereyim. Bakın yukarıda iki tane spangle erkek var. Bunlar mevcut. Öndeki şovdur arkadaşlar bu arada. Bunlar sahiplendirecek. Beğendiğiniz varsa arkadaşlar dakika yazmayın. Çünkü dakika yazdığınız zaman yazdığınız dakikada başka kuşlar da var. Kafa karışabiliyor. Beğendiğiniz kuşun ekran görüntüsünü çekip bize Instagram'dan gönderin. Bu kadar basit. Erken dönüş sağlayamasak da elbette dönüş sizlere biz sağlıyoruz müsait oldukça. Oradan dönüş yaptıktan sonra anlaşabilirsek zaten gönderimini de sağlarız. Evet, gelişmelerimiz böyle olacak arkadaşlar. Bir hafta on gün sonra ciddi anlamda güzel bir üretimhane göreceksiniz artık. Ee, salma zaten güzeldi ama farklılık her zaman iyidir arkadaşlar. Ben yeniliği çok seviyorum. Evde de gene aynı şekilde yapabildiğim kadar e, yenileştirme yapıyordum. Kafes sistemi olsun, kuşlarda olsun. Hiçbir şey yapmazsam ledleri yeniliyordum yani, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada da salma kafesimizi değiştireceğiz bakalım. İnşallah güzel olur. Biraz uğraşacak, problem değil. Ee, zaten daha büyük işlerle uğraştık. Şöyle gösterelim. Burayı kurduk. Bir salma kafesi kurmak bizi yormayacaktır. Ee, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.